Merhabalar arkadaşlar. Tekrar bir atıcılık konulu videoda karşınızdayım. Biliyorsunuz korona zamanından geçiyoruz ve korona tedbirleri kapsamında en azından benim yaşadığım yerde daha uzunca bir süre poligonlar kapalı kalacak. Kapalı kalmasa bile, yani açık bile olsa sağlığımızı korumak için dışarı çıkmamızı sınırlamamız gerekiyor bu süreçten geçerken. Tabii bu ister istemez evde atıcılık çalışması yapma ihtiyacını doğuruyor. Benim kullandığım iki tane yöntem var. Bugün size bu yöntemleri tanıtmak istiyorum. Birinci kullandığım yöntem konsept olarak lazer silahları. Bu lazer, bendeki lazer silah markası laserlyte. Ben bunu alalı yani 6 sene kadar oluyor. Hala üretimde midir bilmiyorum bu firma. Ben Amerika'dan almıştım. Ama benzer konseptte çalışan diğer markaların ürettiği silahlar da var. Ya da kendi silahınızı da kullanabileceğiniz lazer mermileri de satılıyor. Bu silahtan bahsedecek olursak Glock 19'u model almış bir silah. Tetiğe bastığınız zaman lazer diyottan bir lazer ışığı gönderiyorsunuz. Bunu iki şekilde çalışma imkanınız var. Ya evin içinde hedef olarak kullanacağınız işte ışık düğmesidir, prizdir ya da diğer değişik objeleri hedef nişan alarak tetiği bastığınız zaman lazerin nişan aldığınız yere gidip gitmediğine bakıyorsunuz ve tetiğe basarken silahı oynatmama, yani tetik disiplinini çalışmanızı sağlıyor. Bu aletin tetiği gerçek tabanca tetiğinden biraz daha ağır ve bir otomatik tabanca tetiğinden ziyade çift hareketli bir toplu tabanca tetiğini andıran bir tetik sistemi var. Ama zaten daha elverişsiz koşulda antrenman yapmak sizi gerçek tabancayla atış yaparken daha iyi sonuç almanıza da yarayacaktır. O yüzden biraz daha elverişsiz koşulda antrenman yapmanın herhangi bir negatif etkisi yok. Ben bunu bu hedef sistemiyle beraber almıştım. Şimdi çalıştırayım. Bu hedef sistemi size bazı seçenekler sunuyor. Ya bu zamanlama sıfırdaysa işte belli mesafeden, ki ben bunu evin içinde 6 metrede kullanıyorum. Yani o kadar bir yerim var. Sizin daha uzun yeriniz varsa sanırım 10 metreye kadar da bunu kullanabiliyorsunuz. İşte ateş ediyorsunuz. Çeşitli yerlerden vuruyorsunuz. Daha sonra burada göstere tekrar bastığınız zaman, ki kontroller tamamen silahın gönderdiği lazer ışığıyladır. Yani tekrardan hedefe gidip aç kapa ya da mod değiştir ihtiyacınız yok. Vurduğunuz yerleri gösteriyor ve bu vurduğunuz yerlere denk gelen puanı da altta gösteriyor. Bir diğer modu da Bir zaman ayarlayabiliyorsunuz. Mesela 5 saniye, 10 saniye, 15 saniye. Şimdi 5 saniyeyi ben ayarlayayım videonun daha kısa olması açısından. 5 saniye ayarladıktan sonra başlata basıyorsunuz. Ve belli bir süre sonra bir sinyal veriyor. Sinyalden itibaren 5 saniye boyunca hedefe işte tabii 10 numaraya ateş etmeye çalışıyorsunuz. 5 saniye sonunda toplam, yani hem vurduğunuz yerleri gösteriyor hem de toplam aldığınız puanı gösteriyor. Yani biz 6 tane vuruş yapmışız. Toplamda 50 puan almışız. Eğer hepsini 10'dan atsaydık toplamda 60 puan alacaktık. Bu şekilde hem sizin antrenman yapmanızı sağlayan bir sistem hem de çok zevkli, keyifli zaman geçirmenizi sağlayan bir sistem. Bunu evde tabii kardeşiniz, babanız, eşiniz, dostunuzla bir yarış gibi de yapabilirsiniz. Bu daha da keyifli zaman geçirmenizi sağlayacak ve eğlenerek de ekonomik bir şekilde tetik çalışması yapmanızı sağlayacak. Gerçekten bu ve buna benzer konseptleri tavsiye ediyorum. Yani Türkiye'de mevcut olan şeyleri de, sistemleri de araştırmanızı tavsiye ederim. Yani böyle bir sistem edinmek gerçekten ekonomik, çünkü sadece bir kez alırken bir masraf yapıyorsunuz. Ondan sonra yani tek yapacağınız masraf pil masrafı ki bu bende işte 5-6 senedir var. Hala pilini değiştirmedim. Gayetten uzun ömürlü, sağlam bir sistem. Sadece tabii tasarrufla ilgilisi de değil. Yani silah olmayan arkadaşlar da atıcılık eğitimi çalışmak istiyorlarsa böyle bir sistemle evin içinde bir ateşli silah sahibi olmadan antrenmanlarına devam edebilirler. Bu lazer silahıyla çalışırken antrenmanın daha da gerçekçisi olması için ben bir de kılıf da takıyorum. Yani evin içinde bu kılıfı takıyorum. Bu SIG P226 kılıfı, Safariland'in eski bir kılıf. Yani fenerli model için olsa da bu silah bunun içine güzel uyuyor. Yani ben bunu belime takıyorum. Demin gösterdiğim zamanlamalı modda sinyal verdiği zaman hemen hızlı şekilde silahı çekip bu şekilde de peş peşe atışlar yapma şeklinde bir antrenman da yapabiliyorum. Söylediğim gibi çok zevkli zamanda geçirebildiğiniz bir sistem. Evet, şimdi diğer kullandığım metodu size tanıtayım. İkinci çok sık kullandığım yine ev içinde antrenman yapma yöntemim havalı tabanca ve havalı tüfek. Şu şekilde bir saçma kapanım var. Bunun içine çelik veya plastik, yani kurşun olan saçmaları attığınız zaman saçma eziliyor ve bunun altındaki alanda bunlar birikiyorlar. Bunun içine herhangi bir istediğiniz şekilde hedef yerleştirebiliyorsunuz. Ben şu şekilde yerleştireyim.
Sadece hazır hedef almanıza gerek yok. Kendiniz de bir çıktı alarak bunu hedef olarak kullanabilirsiniz. Bununla beraber kullandığım peletler demin söylediğim gibi kurşun olması lazım. Ben plastik Airsoft şeyle BB'leriyle de bunu denedim. Plastikler yani etrafa saçılıyorlar. Artı çelik kullanırsam da yine aynı şekilde bunun içinden sekerek yanlış yerlere gidebiliyor. Yani çok güvenli değil. Sadece bu sistemle kurşun şu şekilde peletleri kullanmak gerekiyor. Herhangi bir maksimum güç sınırı var mıdır bilmiyorum. Benim ev içinde kullandığım hava silahlarının zaten enerji değeri düşük. Bu Weihrauch denen bir markanın havalı tabancası 3.9 joule sanırım, gayet düşük bir joule değerine sahip. Havalı tabancalar da tetik şeyi hissi gerçek tabancaya çok yakındır ve bu yayla çalışan havalı tabancalarda bir geri tepmede olduğu için tabii seri atış yapamazsınız ama tek atışlarda gayet güzel bir tetik nişan alma çalışması olanağı size sunar. Bu eski bir havalı tabanca, Alman yapımı, demin markasını söyledim. Söylediğim gibi evin içinde atış yapmak için uygun. Yani arkaya daha güvenli olması için eski gazetelerden bir şey de kurabilirsiniz. Ya da nişanınıza güveniyorsanız bu kurşun kapanına isabet ettiğiniz sürece herhangi bir sorun olmadan çalışabilirsiniz. Tüfek olarak da ben yine eski bir, yani Doğu Alman yapımı havalı tüfek kullanıyorum. Bunda joule değeri gayet düşüktür. Ki yani hem ekonomik olması açısından hem de güvenli olarak evin içinde kullanabilmeniz için eğer siz de bunu yapmayı düşünüyorsanız piyasadaki en düşük jüllü tüfekleri almanızı tavsiye ederim. Hem de en düşük jüllü tüfekler genellikle en ekonomik tüfekler oluyorlar. Şimdi ben hedefi kuracağım. Bir iki tane atış yapacağım. Siz de görün hem evin içinde nasıl oluyor diye. Hedefi kurmak için bir saniye izin istiyorum. Birazdan görüşeceğiz. Evet, hedefimi kurdum. Tabii şimdi benim bu videoyu çektiğim oda daha küçük olduğu için mesafe 3 metre civarı, yani sadece size göstermek için bu şekilde atış yapacağım evin içinde. Saçmayı havalı tüfeğimizin namlusunun ucuna koyuyoruz. Kapatıyoruz. Buna dürbün de takılabiliyor, yani öyle bir rayı da var. Ama bizim amacımız için şu an bu şekilde kullanmak Yeterlidir. Tabii az bir ses de çıkartıyor, yani çok sessiz değil. Ama bu şekilde gecenin çok geç saatinde olmamak kaydıyla, yani komşulara bir rahatsızlık vermediğiniz sürece güzel bir şekilde atış çalışması yapabilirsiniz. Şimdi kamerayı hedefin oraya koyup bir iki tane daha atış yapacağım. Kapanın nasıl çalıştığını görmeniz açısından tekrar bir saniye izninizi istiyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi kurşun hiçbir şekilde dışarıya kaçmasına izin vermeden rahatça yakalayan bir sistem. Şimdi bu kurşunları da şeyden çıkartayım. Size ne hale gelmiş olduklarını görün. Evet. Şöyle bırakayım. Bakın attığımız kurşunlar şu hale geldi. Her biri bu şekilde ezildiler. Yani şu şekilde olan peletimiz şöyle bir ezik hale geldi. Bu kurşunları ne yapıyorum? Ben kurşunları, şu artık kurşunları biriktiriyorum. Belli bir miktara geldiği zaman da ağızdan dolmalı silahlarla atmak için, yani kara barutla kendi kurşunumu kendim döküyorum. Bu kurşunları kalıba dökerek ağızdan dolma silahımla atmak için daha sonradan kullanıyorum. Yani peletlerde bir şekilde ziyan olmamış oluyor. Tekrardan kullanıma sokmuş oluyorum. Evet, yani bu şekilde düşük güçlü olduğu sürece size de bir havalı tüfek edinip ve havalı tabanca edinip ama kurşun atan, yani kurşun pelet atan silahlar olması şartıyla evinizin içinde ilk başta elinize alışıncaya kadar belki arkaya eski gazete kağıtların ya da kartonlardan bir daha emniyetli bir şey yapabilirsiniz. Ya da benim gibi böyle bir kapan almanıza da gerek yok. Bir eski karton içine eski gazete kağıtlarını sıralayarak yine Kurşunların güvenli bir şekilde etrafa saçılmadan onun içinde kalacağı bir sistemi kendiniz de yapabilirsiniz. Ya da eski bir halı parçasını yine aynı şekilde bir kartonun arkasına yapıştırarak bu şekilde değişik yöntemlerle kendi hedefinizi de kurabilirsiniz. Ve çok ekonomik bir şekilde hem de zevkli bir şekilde evinizin içinde atış çalışmalarına devam edebilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sorularınız varsa bir yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Teşekkürler, iyi günler.